Evet, bu arada fiyatlarımız da hala güncel.
Güncel olmaya da devam edecek. Vallahi başkası %300 kazanıyor.
Sanıyorsun Mevlüt abi.
Ben %25 kazanıyorum. Ama yetiyor yani. Abi esnaflık sabır ve kanaat ister. İşe bağlılık ister. Göz görüyor, gönül katlanıyor. Abi bunlar hep bu esnaflık gönül işi.
Bu arada neyi yapıyoruz Mevlüt abi?
Ha, bu da değişik bir tost. Üçlü karışık yapacağım.
Üçlü karışık.
He. Sucuk, yumurta, peynir.
Evet.
Mevlüt abi iş yapmaya devam ediyor.